Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizinle çok güçlü bir tabletle ilgili deneyimlerimi paylaşacağım. Şimdi bakalım bu tablet nasıl bir deneyim sunuyor, kimlere göre, ne gibi özellikleri var, hepsinden sırayla bahsedeceğim. Ama öncesinde tabii ki birkaç tane hatırlatmam var. Eğer bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi de atlamazsanız beni aşırı mutlu edersiniz. Tabii ki videonun sonunda tabletle ilgili yorumlarınızı da merakla bekliyor olacağım. Şimdi yavaş yavaş tablete bakmaya başlayalım. Ben önce tasarım özelliklerinden, yani tableti elimize aldığımızda ne görüyoruz, buradan başlamış olacağım. Tablet gerçekten inanılmaz şık bir tasarıma sahip. Ön bölümde iki ön kamerası, arka tarafta da iki arka kamerası var. Birazdan zaten teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Üst bölümde tabii ki kontrol tuşları var. Ses açma, kapama ve kilit tuşlarını burada görüyoruz. Aynı şekilde arka tarafta S Pen'ini de yerleştirebileceğiniz manyetik bir kalem bölümü mevcut. Zaten dış kılıfıyla birlikte bu kalem bölümünü de koruyabiliyorsunuz. Buna ek olarak alüminyum kasanın yan tarafında bir S D kart girişi mevcut. Bu S D kart özelliklerinin de bize neler sunduğundan biraz sonra zaten bahsedeceğim. Tablet inanılmaz büyük bir tablet. Buna hak vereceğinizi düşünüyorum. Şu an izlerken bile elimde görüntüleri zaten görüyor olacaksınız. Ama bu kadar büyük bir tablete göre nispeten hafif olduğunu söyleyebilirim. Ama bu demek değil ki tablet normal şartlarda çok hafif. yedi yüz on sekiz gramlık bir ağırlığı var. Evet, elinize aldığınızda gerçekten ağır bir cihaz taşıyorsunuz. Ama yine de bence boyutuna göre çok inanılmaz yüksek bir ağırlığa sahip olduğunu söylemek inanılmaz yanlış olur. Tabii ki böyle sürekli elinizde tableti taşıyacaksınız, çantanıza atacaksanız, oradan oraya gidecekseniz uzun sürelerde size ağır bir hissiyat yaratacağını söyleyebilirim. Boyutundan dolayı zaten sürekli elinizde taşımanız, tutmanız mümkün değil. Eğer böyle bir amacınız varsa zaten bence size çok uygun olduğunu söyleyemeyiz diyerek böyle bu dosyayı kapatalım ve ekran tarafına şimdi geçelim. Ekranın gerçekten büyük olduğunu az önce söyledim. on dört nokta altı inçlik bir ekran ve yüz yirmi hertz yenileme hızıyla birlikte bu tableti görüyoruz. Bu esnada benim inanılmaz beğendiğim bir özelliği daha var. Ekranın üzerinde böyle zaten kullanırken de fark ediyorsunuz, özel bir kaplama var. Bu kaplama aslında yansımaları önleyici bir kaplama. Şimdi detaylarda da gördüğünüz üzere güneş ışığında ya da farklı bir ışıkta nasıl böyle tabletlerin ya da bilgisayar ekranlarına böyle farklı ışıklar yansıdığında inanılmaz size ışığı yansıtıyor ve gerçekten gözünüzü kamaştırıyor. Bu tabletin böyle bir deneyim yaşatmaması için özel bir kaplaması var. Dediğim gibi ben de bu özelliği inanılmaz severek kullanıyorum. Ekran bu yüzden gerçekten güzel diyebiliriz. Şimdi kamera özelliklerine gelmek istiyorum. Ön bölümde ve arka bölümde çeşitli kameraların olduğunu söylemiştim. Şimdi bu tableti ben genel olarak ya iş yerinde ya da işte evde çalışıyorken ya iş odaklı kullandım. Ya da tabii ki eğitim amaçlı ya da farklı eğitimler almak için vesaire de kullanıyor olabilirsiniz. Genelde tabletler biliyorsunuz bu amaçlarla kullanılıyor. Bu yüzden bence arka kamera özelliklerinden çok ön kamera özellikleri de inanılmaz ön plana çıkıyor. Çünkü görüntülü bir görüşme yaparken belki online bir terapideyseniz, belki işte çeşitli bir eğitim alıyorsanız, iş görüşmelerine giriyorsanız ya da işiniz gereği toplantılar yapıyorsanız ön kamera deneyimiyle ilgili tabletten beklentiniz yüksek olabilir. Ama hiç problem değil. Bu tablette Bir geniş açılı, bir de ultra geniş açılı on iki megapiksel olmak üzere her ikisi de ön kamera mevcut ve bu kameralar gerçekten şu anda ekranda da gördüğünüz üzere size güzel deneyimler sunmuş oluyor. Bu demek değil ki arka kamerada hiç sonuç alamıyorsunuz. Arka kameralara baktığımızda da on üç megapiksellik bir ana kamera ve sekiz megapiksellik bir geniş açılı kamera da sizi karşılıyor. Bu esnada farklı videoları ve fotoğrafları da zaten ekrana koymuş olacağız. En azından nasıl bir deneyim sunduğunu, işte tabletle bir belge taratmanız gerektiğinde, anlık hızlı bir fotoğraf çekip işte birine göndermeniz gerektiğinde vesaire nasıl bir arka kamera sonucuyla karşılaştığınızı da buradan görebilirsiniz. Bence gayet beklentileri karşılıyor ama dediğim gibi ön kamera kesinlikle bence daha önemli. Pil konusuna gelecek olursak gerçekten büyük bir bataryaya sahip bu tablet. Ben hiçbir şekilde şarjımın inanılmaz hızlı bitmesiyle ya da yavaş şarj olmasıyla ilgili bir problem yaşamadım. Bu konuda da beni üzmediğini böyle ufak bir dipnot olarak geçmek istedim. Gayet hızlı şarj olan, şarjı da uzun vadede sizi gayet gün içerisinde rahat rahat yettirebildiğiniz bir deneyim sunmuş oluyor size. Ben burada kutunun içerisinden çıkan bu S Pen'den bahsederek devam edeceğim. Tablet size bir kalemle birlikte geliyor. Bu böyle Apple'dan farklı olarak aslında Samsung'un size sunduğu kutunun içerisindeki bir özellik gibi düşünebilirsiniz. Tabletin tam şu arka bölümünde detaylarda da göreceksiniz zaten. Kalemi koyabileceğiniz bir manyetik alan var. Bu yüzden kalemin kaybolması ya da o an böyle ihtiyacınız yokken sağa sola koymanız gibi bir durum söz konusu değil. Aynı şekilde şöyle tam üst bölüme de şu an benim yaptığım gibi kalemi tutturabiliyorsunuz. Orada da sizinle birlikte kalabiliyor. S Pen özelliklerini zaten standart olarak kullanabiliyorsunuz. İşte çizim yapmak istediğinizde, el yazısıyla notlar almak istediğinizde ya da sadece parmakla değil de kalemle bu tableti kullanmak, oyun oynamak istediğinizde yine S Pen sizin imdadınıza yetişmiş oluyor. Bununla beraber opsiyonel olarak kılıfına ek olarak kullanabileceğiniz ve satın alabileceğiniz fiyatı biraz yüksek bir klavye opsiyonu da tablette mevcut. Bu klavye gerçekten güzel bir deneyim sunuyor. Ben kullanırken inanılmaz seviyorum. Çünkü gerçekten tabletinizi sanki bir dizüstü bilgisayara çevirebiliyorsunuz rahat şekilde. Bu kullanımla beraber de işte ekrandan klavyeyi kullanmak, hatta bu kadar büyük ekranlı bir tablette klavyeyi kullanmak yerine gerçekten elinizle hissettiğiniz bir klavyeyle veya touchpad'le beraber işlemlerinizi tamamlamak bence çok daha kolay ve kullanışlı hale getiriyor tableti. Ama dediğim gibi fiyatın biraz yüksek olduğunu hatırlatmam gerekiyor. Madem klavyeye bu kadar bütçe ayırıyoruz, bize sağladığı güzel özelliklerden de bahsedeyim. Ben nelerini seviyorum? Klavyenin kendisinden böyle ufak bir aydınlatması var. Gece ya da akşam çalışırken çok güzel hissettiriyor ve çok güzel bir kullanıcı deneyimi sunuyor bence. Ve klavyeyi ayrıca şarj etmenize gerek yok. Bir bölümle zaten direkt olarak tablete entegre oluyor ve oradan şarj olarak sizin kullanmanızı sağlıyor. Dolayısıyla ayrıca işte klavyemin şarjı var mı yok mu, S Pen'imin şarjı var mı yok mu diye düşünmenize de hiç gerek kalmıyor. Bunları düşünseydiniz gerçekten çok kötü olurdu bence ama zaten bunlar sizin için hiç problem değil. Tabletleri genelde benim de çevremde arkadaşlarım ya da tanıdıklarım dizi izlemek, film izlemek, video izlemek, YouTube'da içerikler tüketmek için de kullanıyor. Ya da zaten bir eğitim alıyorsanız ya da online derslerinize vesaire giriyorsanız gerçekten ses sistemi de bence çok önemli. Dolayısıyla buradan da bahsetmeden geçemeyeceğim.
Ben tabletin ses performansından inanılmaz memnunum. Zaten dört farklı Dolby Atmos destekli hoparlörle birlikte sizi karşılıyor. Dolayısıyla herhangi bir şekilde tabletin sesiyle ilgili mutsuz olma ihtimaliniz de yok. Bunu da notlar arasına eklemeden geçemedim. Şimdi anladığımız dilden tabletin en beğendiğim özelliklerinden bahsederek devam edeceğim. Ben tableti günlük hayatımda çok sık kullanıyorum. Hatta yaklaşık böyle iki üç aydır kullandığım bir tablet. Dolayısıyla işte hem çalışırken hem eğitim içerikleriyle ilgili çok fazla deneyime sahibim ve sizi gayet rahat bilgilendirebileceğimi düşünüyorum kullanıcı deneyimi noktasında. Şimdi tablet aslında gerçekten hızlı ve sizi hiçbir şekilde böyle takılma, donma vesaire problemlerle, yani en azından benim yaşamadığımı söyleyebilirim. Zaten şu anda tableti Android on dört ile beraber kullanabiliyorsunuz. İşlemcisi vesaire gayet hızlı. Hiçbir problem yaşamazsınız. Aldıktan sonra üzülmezsiniz. Bunları rahatlıkla söyledikten sonra size ekstra olarak neler sunduğundan bahsedeceğim. Ben tabletin en çok bu multitasking denilen aslında ekran bölme, ekranda farklı sekmeleri aynı anda kullanabilme özellikleri için çok seviyorum. Zaten ekran geniş. Bu kadar geniş ekranda tek pencereyle bir şeyler yapıyor olsak çok haksızlık olurdu. Dolayısıyla böyle iki farklı bölüme ayırarak dikey ya da yatay olarak ya da işte masa üstünde farklı pencereleri böyle kendi kişisel kullanımınıza göre, el rahatlığınıza ve alışkanlığınıza göre yerlerini değiştirerek kendiniz gayet rahat kurgulayabiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Bu benim bu tablette en beğendiğim özelliklerden bir tanesi. Bu arada ben tableti eğer bilgisayar olarak kullanmak istiyorum derseniz de Samsung DeX denilen uygulamayla beraber tabletinizi klavyenizde varsa direkt sanki bir Windows bilgisayarmış gibi kullanabiliyorsunuz. Böyle bir şansınız da var. Eğer ben tabletin işte ekran bölme özelliklerini yetersiz bulurum, klavyeyi taktığımda yine ekranda bir tablet görüyorum diyorsanız da aslında bu durumu da ortadan kaldırmak için güzel bir seçeneğiniz var. Ben genelde DeX ile beraber kullanmıyorum. Direkt kendi ekran bölme özellikleri benim için gayet yeterli oluyor. En güzel kısmı sona saklayacağım. Oraya gelene kadar güvenlik özelliklerinden de bahsetmeden geçmek istemedim. Orası için biraz daha sizi bekleteceğim. Çünkü konuşacak çok şeyimiz var. Güvenlik özelliklerine baktığımızda standart şifreler, kodlardan vesaire farklı olarak bir yüz tanıma teknolojisi ve aynı şekilde ekrana gömülü bir parmak izi tanıma bölümü mevcut. Bu şekilde kullanabilirsiniz ama ekranın boyutu gerçekten çok büyük olduğu için benim parmak izini kullanmak aklıma gelmiyor diyebilirim. Zaten o yüz tanıma özelliği gayet rahat çalıştığı için ben genelde hiçbir problem yaşamadan yüz tanıma özelliğiyle gayet rahat bir şekilde tableti açabilir durumdaydım. Ama yine de bunu bir dipnot olarak düşmek istedim. Şimdi benim de anlatmak için heyecanla beklediğim bu tableti aslında gerçekten diğerlerinden farklı kılan özelliklerine geleceğiz. Gerçekten yapay zeka konusunda inanılmaz güzel şeyler sunuyor Galaxy A I bize. Ben de en çok bu özelliklerini kullandığım için tableti çok seviyorum aslında. Evet, tablet hızlı, ekranı büyük, geniş, sizi hiçbir şekilde diğer konular hakkında üzmüyor. Yanınızda sanki bir asistan varmış gibi günlük hayatınızı, işlerinizi yapıyor olmak gerçekten harika bir his. Tabii ki bunları kullanmadan da tableti kullanabilirsiniz. Bundan yana hiçbir sorun yok. Ama böyle bir tableti almışken de bu özelliklerden faydalanmadan geçeceğinizi hiç tahmin etmiyorum. Şimdi sıra sıra bu tablet size görüntü, ses ve aynı şekilde yazı anlamında yapay zeka ile beraber neler sunuyor bunlardan bahsederek devam edelim. Şimdi bu kısmı kendim de örneklendireceğim için dediğim gibi kategorize ettim.
İlk bahsetmek istediğim özellik Galaxy A I'ın bize sunduğu Circle to Search özelliği tabii ki. Ben bu özelliği en çok birinin üstünde bir böyle kıyafeti, ceketi, çantayı, ayakkabıyı çok beğendiğimde kullanıyorum. Bunu itiraf etmem gerekiyor. Çünkü bunun markası ne, nereden bulabilirim, nereden satın alabilirim düşünmenize hiç gerek kalmıyor. Direkt olarak ilgili nesneyi işaretleyip böyle zaten detaylarda da şu anda görüyorsunuz. Tarayıcı üzerinden size sonuçlarını vermeye imkan sağlayan Google Lens gibi çalışan aslında bir özellik. Bu noktada bu özelliği gerçekten çok sık kullanıyorum. Tableti kullanırken işlerimi aşırı kolaylaştırıyor. Zaten Samsung telefonlarda da bu özellikleri en azından son çıkan modellerde görüyoruz. Aşina olduğunuzu tahmin ediyorum. Ama bununla da sınırlı kalmıyor. Tabii ki farklı özellikler de var. Fotoğraflarınız için üretken düzenleme denilen bir özelliği var bu tabletin. Eğer fotoğrafın arkasına mesela benim şu an ekranda gördüğümüz fotoğrafın yanına işte bir örnek veriyorum. Arkaya ağaç çizmek istiyorum, kuş çizmek istiyorum. Herhangi bir şeyi kendinizce çizdiğinizde onu yapay zeka ile beraber geliştirip o nesneyi fotoğrafa üretken bir şekilde ekleyebiliyorsunuz. Bu özelliği gerçekten çok seviyorum. Yani ne kadar tabii ki fotoğraf paylaşırken vesaire kullanırız bilemem ama inanılmaz güzel sonuçlar yaratıyor. Ek olarak portre özellikleri var. Kendi portrenizi farklı modlarda yeniden üretebiliyorsunuz. Böyle çok güzel animasyonlu farklı portreler size sunuyor. Hatta onların üzerine çizimler bile yapabiliyorsunuz. Bunlar da böyle gerçekten çok eğlenceli özellikler bence. Bununla beraber kamera ve video tarafında da yapay zekanın tabii ki dokunuşları var. Özellikle video tarafında yapay zeka ile beraber videonun belli bölümünü ağır çekim haline getirip yavaşlatabiliyorsunuz. Videolara böyle oynamalar yapmak, normalde ağır çekimde çekmediğiniz videoları bu hale getirebilmek bence çok güzel bir özellik. Ek olarak standart bu tabletle çektiğiniz video ve fotoğraflarda da ışık renk düzenlemeleri gibi ya da çözünürlük arttırma gibi özellikleri yapay zeka sizin yerinize zaten fotoğraflarınıza ve videolarınıza uyguluyor ve daha iyi sonuçlar almanızı sağlıyor. Görüntü tarafında aktarabileceğim deneyimler böyle. Şimdi gelelim ses tarafına. Ses tarafında ise aynı şekilde görüntülü görüşmelerinizde ya da çekmiş olduğunuz videolarda herhangi bir şekilde arkada bir gürültü varsa, o an gürültülü bir ortamdaysanız, arkada böyle ince kafelerde vesaire müzikler çalıyorsa bu şekilde yapmış olduğunuz bütün kayıtlarda arkadaki gürültüyü azaltma özelliğini de yine yapay zeka ile beraber bu tablet size sunmuş oluyor. Bunun da gerçekten inanılmaz hayat kurtardığını söylemem lazım. Şimdi gelelim en sevdiğim bölüme: metin özellikleri. Yani metin konusunda yapabilecekleriniz, hayatınızı kolaylaştırma şekli gerçekten çok farklı. Bu noktada neler sunuyor size? Ben kendim direkt olarak yaptığım şeylerden bahsederek gideyim. Mesela bir eğitim içeriğinde ki benim mesela İngilizce aldığım bazı dersler var. Sunum içerikleri İngilizce. Direkt online olarak Zoom'dan izlerken ya da farklı bir platformdan, portaldan izlerken ekrana sadece kalemle ya da parmağımla basılı tuttuğumda Galaxy A I'yi aktif hale getirebiliyorum. Bu özellik aktif hale geldikten sonra yapmam gereken tek şey ise ilgili işlemi yapmak istediğim metni sadece seçmek ya da ekranın genelinde onu seçmesini sağlamak. İngilizce bir metni anında Türkçe'ye ya da istediğiniz herhangi bir dile çevirebiliyorsunuz. Bu arada sadece İngilizce değil, farklı diller için de bu desteği size sağlıyor.
Dolayısıyla işte aynı anda arka planda çeviri yapayım, bir noktada o metinde nelerin yazdığını anlamaya çalışayım gibi bir işleme asla ihtiyacınız yok. Çok hızlı bir şekilde ilgili eğitim içeriği her neyse onun Türkçesine direkt tek tuşla, tek dokunuşla erişebiliyorum. Benim en beğendiğim A I özelliği kesinlikle bu çeviri özelliği, zaten örneklerini de şu anda gördünüz. Bununla beraber yazdığınız metinleri yeniden rewrite edebilirsiniz, yeniden yazdırabilirsiniz. Yazmış olduğunuz şeyleri özetleyebilirsiniz, konu başlıkları ve maddelere çevirebilirsiniz. Çeşitli ihtiyaçlarınıza göre düzenleyebilirsiniz. Sadece yazmak, özetlemek değil, imla ya da gramer hatalarını düzeltmesini sağlayabilirsiniz. Bunu ondan rica edebilirsiniz. Ya da bununla da sınırlı kalmayıp mesela derstesiniz, herhangi bir şekilde not almaya yetişemiyorsanız, hocanız ya da eğitmeniniz inanılmaz hızlı ders anlatıyor. Almış olduğunuz ses kaydını da bu tabletle beraber direkt olarak metne çevirebilirsiniz. Az önce söylediğim özelliklerle de özetleyip hatta ders notu haline konu başlıklandırarak, ara başlıklandırarak da çevirebilirsiniz. Bu yüzden bu standart gidip işte derse not alma vesaire bunların hepsinin tarihe yavaş yavaş karıştığını da bu tabletle beraber söyleyebiliyoruz. Bu arada şu anda bunları yapabiliyor ama ekstra gelebilecek olan bu Apple'la gördüğümüz kalemle beraber işte hesaplamalar yapıp onun sonucunu alabildiğiniz, onun çevirisini yapabildiği vesaire özelliklerle bu tablete yakında farklı güncellemelerle beraber gelebileceği söylenen özellikler arasında. Dediğim gibi bu özelliklerin herhangi bir sınırı yok. Giderek kendisini güncellemeye ve yenilemeye devam edecek. Şimdi özetlemek gerekirse ben bu tableti kullanırken nelerinden hoşlandığımı, hangi özelliklerin beni günlük hayatta gerçekten rahatlattığından vesaire bahsettiğimi düşünüyorum. Sizin için de büyük oranda fikir olduğunu umuyorum. Bu tableti eğer satın almak isterseniz Hepsiburada üzerinden bir link paylaşacağım. Aşağıda hem klavyesine hem kendisine ulaşabileceksiniz ve bu link üzerinden tercih ederseniz eğer satın alabileceksiniz. Umuyorum tablet alma kararınızda size büyük oranda fikir olabilmişimdir. Bence bu tablet gerçekten herhangi bir şekilde maddi kaygı gütmeyen öğrenciler ya da profesyonel çalışanlar için gayet uygun. Maddi kaygının altını çizmek zorundayım çünkü Türkiye şartlarında hiç de uygun bir fiyatı olmadığını söylememiz lazım. Bunlar maalesef ülkemizin gerçekleri. Ama gerçekten bu durum için bir bütçe ayırmak istiyorum. Uzun yıllar kullanacağım, beni gerçekten hiçbir şekilde üzmeyecek, herhangi bir sorunla karşılaştırmayacak bir tablete ihtiyacım var. Uzun vadeli de kullanmaya gayet açığım derseniz bu bütçeyi hatta klavyesiyle beraber de ayırıp bu tableti tercih edebilirsiniz. Karar tabii ki tamamen size kalmış. Eğer bu video bu tabletle ilgili size fikir olduysa, anlatımım hoşunuza gittiyse yorumlarınızı aşağıda tabii ki sizin fikirlerinizle beraber çok merak ediyorum. Videoyu lütfen beğenmeyi ve bu kanala abone olmayı unutmayın. Farklı ürünlerle ilgili deneyimlerimi paylaştığım başka videolarda, içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.